Kırmızı başlıklı kız hasta büyük annesine yemek götürüyordu. Ormanda giderken kötü kurt onu gördü. Sonra kırmızının yanına geldi ve konuşmaya başladılar. Kötü kurt kırmızıya "Nereye gidiyorsun?" dedi. "Büyük anneme yemek götürüyorum," dedi kırmızı. Kötü kurt kısa yolu kullanarak kırmızıdan önce büyük annenin evine ulaştı. Kötü kurt büyük annenin kılığına girerek kırmızıyı beklemeye başladı. Kapı çaldı. Tak tak tak. "Kapı açık, içeri girin," dedi kurt. "O büyük anne, ne kadar büyük gözlerin var," dedi kırmızı. "Seni daha iyi görebilmek için," dedi kurt. "O büyük anne, ne kadar büyük kulakların var," dedi kırmızı. "Seni daha iyi duyabilmek için," dedi kurt. "O büyük anne, ne kadar büyük burnun var," dedi kırmızı. "Seni daha iyi koklayabilmek için," dedi kurt. "O büyük anne, ne kadar büyük ağzın var," dedi kırmızı. "Seni daha iyi yiyebilmek için," dedi kurt ve ona saldırdı. Ormancı ağaçları keserken bir çığlık duydu. Ormancı kurtun kafasına vurdu. Büyük anne kurtun ağzından dışarı zıpladı. Sonra kurt ormana kaçtı ve bir daha kimse onu görmedi. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar.